Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size Togg'un otonom park özelliğini tanıtacağım. Şu anda bir otoparktayız ve hemen solumda bir boşluk var. Ve ben oraya girmeye hiç de zahmet etmek istemiyorum. Bu nedenle yukarıdaki menüyü indiriyorum ve otomatik parkı seçiyorum. Bu şekilde. Ve kameramız devreye giriyor. Otomobil etrafı taramaya başladı. Yavaşça ilerliyorum. Evet. Şu anda frenime bastım ve bu boş park slotunu seçiyorum. Evet. Ve freni bırakıyorum. Ve şu andan itibaren otomobil, bakın ayaklarım, ellerim serbest. Şu andan itibaren kendi kendine park yapıyor ve epey de hızlı geliyor. Ben niyeyse kontrol bende değil diye ürküyorum biraz ama teknolojiye de güvenmek lazım. Evet, şu an toplamaya başladı. Aferin sana. Uh, biraz freni kuvvetli yaptı eşek sıpası. Evet, düzledi şu an. Toplayarak geri geri geliyor. Evet, biraz yavaş ve hassas manevralar yapıyor ama <laughs> evet, şu anda otomobil park etti kendini. Ve park freni de şu an devreye girdi. Şu anda otomatik park işlemi böyle başarıyla sonuçlandı. Evet, solum ve sağımdaki araçlarla bulunan boşluk son derece güzel. Çevre görüş sisteminden de şöyle göstereyim. Yine üç yüz altmış kameradan da aracımızın yerini şöyle teyit edebiliriz. Şu anda otomatik parkımız başarıyla sonuçlandı arkadaşlar.